Selamünaleyküm cümleten, hayırlı sabahlar. Saatler 7.37 oldu. Ankara, özür dilerim, İstanbul yarışlarını paylaşırken de söylediğim gibi biraz uyku hakkımı kullandım. Ama İstanbul programında paylaşımını yaptım. Kanalımda bulabilirsiniz. Elazığ için de 3. kez video çekeceğim. Özellikle bir öncekinde dediğim gibi ilk altılıyı doğru tahmin etmeyi başarmıştık, 16.266 lirayı. Bakalım bugün de aynı performansı gösteririz inşallah diye düşünüyorum. İlk altılar için bir tek adayım var. İkinci altılar için de bir tek adayım var. Ama ikinci altılı iki tekte denk geliyor açıkçası. Eğer ki teklerde başarılı olursak ikinci altılı çok daha kolay olur diye düşünüyorum bizim için. Tuttuğum safkanlara tabii yer vermeyi her zaman için unutmayalım. Bu girdi çıktılar her zaman için önemli olacaktır. Doldur boşalt istasyonuna gidiyorsa askerdeki gibi. Evet, önerilerimi sunmaya başlayacağım. Videomuz geç kaldı. Sabah oldu artık. Ama işte sadece bizim düşüncelerimize değer verenler izlerler. Bunu da bizi başarılı olursak gerçekten sevindirir. Abone olup beğendiysek ben birinci koşuyla beraber önerilerimi sunmaya başlayayım. Saat 17.15'te birinci altılı ganyan birinci koşuyla beraber start alacak. Maiden bir koşu, 2 yaşlı İngilizlere ait 1200 metre kum pistte koşulacak. 4 isme ben şans vermek istiyorum. Özellikle 6 numaralı Root Bar Menderes Avşar'la ikinci kez bir yere gelecek ki benim en çok hoşuma giden isimlerden bir tanesi oldu. Çalışmalar falan çok güzeldi. Beğendim. 6 numaralı Root Bar'a ben burada mutlaka ilk şans vermek istiyorum. 5 numaralı River Wind Mehmet Doğan'la üçüncü kez bir araya gelecekler. Koşu koşma tecrübesi de bir nevi bulunuyor bu ismin. İkinci sıradan bu isme şans verdim. İki de cazip ismim var burada. İkisini birbirinden ayırsaydım bir tanesini sizlere önerecektim ama bu iki isimden de bahsedeyim. Birisi 8 numaralı Guzeyeva, İsa Katar'la start alacak. Diğeri de 9 numaralı May Gazella, Mehmet Ali Aktürk'le start alacak. Bunlar da benim burada cazip olarak gördüğüm isimler. Burada tuttuğunuz isimler varsa tabii ki siz de eklemeyi unutmayın. 6, 5, 8, 9 benim buradaki değerlendirmem. İkinci koşu şartlı 3 bir koşu. 3 yaş Araplar 1500 metre kum pistte koşulacak. 3 isme ben burada şans vermek istiyorum. Özellikle yine çalışmalarında en çok beğendiğim isimlerden olan 1 numaralı Özaras, İsa Akyavuz deklaresiyle iç kulvardan da çıkma avantajıyla yerini kolay alacaktır. Ben burada ilk şansı vermek istedim. 5 numaralı Recep'in oğlu, ön taraflara gitmeyi seven, son koşusunda kazanarak gelen Abdullah Çankaya ile 3. kez bir araya gelecek. 2'de 1 yaptılar. Joker temsilcisi benim ikinci sıradan şans vereceğim isim oldu. Ve 3 numaralı Rüzgar Hamza 64 günlük bir arası var ama dinçlik yarışı yapabilir. Ferit Yardımcı ile o da 4. kez bir araya geliyor. Burada bir çarpı atılması gerekiyor diye düşünüyorum. 1, 5 ve 3 benim biraz daha ön plana çıkarttığım isimler.
Üçüncü koşu şartlı 3, 4 yaşlı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak. Yani doğu illerindeki yapmış olduğum yorumları detaylı anlatmıyorum. Anlatamıyorum da. Sadece kendi çalışma sistemime göre yapmış olduğum çalışmalar bunlar. O yüzden diğer hipodromlardaki gibi detaylı anlatım, detay vermek durumunda kalamıyorum maalesef. Sadece çıkarttığım isimlerden böyle üstten bahsetmeye çalışıyorum. Üçüncü koşu şartlı 3 dedik. 4 yaşlı Araplara ait 1900 metre kum pistte koşulacak. Burası biraz zor geldi bana ama 5 numaralı Bavera'yı Mehmet Emin Doğan eşliğinde ben bir tık daha ön plana çıktığını söyleyebilirim sizlere. Çalışmalarında beğendiğim bir isim. 8 numara Sağlamtay İsa Akyavuz'da yine 7. kez bir araya gelecek. 1 numara Dayı Ahmet son 3 koşusunda ikincilikle ayrılmış. Bugün Ferit Yardımcı deklaresi var. 4 numaralı Bangran ve 7 numaralı Miri Alem yine benim çalışmalarımda beğendiğim isimler oldular. 5, 8, 1, 4, 7 benim buradaki değerlendirmem. Dördüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan da start alacak. Maiden bir koşuyla başlıyoruz. 2 yaşlı İngilizlere ait 1200 metre kum pistte koşulacak bu koşu. 5 numaralı Panton Warrior ön tarafta koşunun liderini almasını beklediğim isim Menderes Avşar'la direktör olmuş. Bugün ikinci kez start alacak. 65 günlük bir arası var. Dinçlikle güzel bir koşu çıkartabilir ki çalışmalarında en çok beğendiğim isimlerin başında geliyor bu isim. Mutlaka şans verelim. 7 numaralı Çevik Vakti koşu sürate binerse sonlarda etkili olabilir diye düşünüyorum. 2 numaralı Ferhan Taş ve 1 numaralı Abjar'ın oğlu yine benim burada beğenimi kazanan isimler oldular. Koşunun favorisi Oflaz Bey'i ilk koşusu çimde koşmuş. Kumda da yapabilir ama benim çalışmamda çıkmadı bu isim. Siz tutuyorsanız değerlendirmeyi unutmayın. 5, 7, 2 ve 1 benim biraz daha ön planda gördüğüm isimler. 5. koşu handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kum pistte koşulacak ki ilk altılılar dahilinde tek tercihimi ben burada kullanmak istedim. Süratli gitmesini beklediğim bir koşu. Aslında burada ben güçlü gelecek isimlerden 7 numaralı Kurtuluş Bey, İsa Yavuz da henüz kazanamadılar ama atın da koşu kazanma karakteri zayıf. Bunu söyleyebiliriz. Dördüncü kez bir yere geliyorlar, artık iyice tanıyorlar birbirlerini. Burada ağır kilolu isimlerin yanında 59,5 kilo belki de bir avantaj bile kalabilir. Nereden baksanız bazı isimlerle 3,5, 3, 4 kilo yakın bir siklet farklılığı da var. Hafif kilosu isimlerin bu gruplarda ne kadar başarılı olabileceğini bilemiyorum. Onlar biraz daha altta kalacak, biraz da geri planda kalacak benim için. Ben Kurtuluş Bey'in yarın sonlarda yapacağı ataklarla bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Çalışmaları görünmüyor. Muhtemelen sıkıntılarından dolayı pek fazla çalışma yaptırtmıyorlar ama yine de derece bazında baktığım zaman, koştuğu gruplara baktığım zaman ben Kurtuluş Bey'i bir tık daha ön plana çıkarttım. Toşur yavrusunu ilk altlar dahilinde tek olarak 7 numaralı Kurtuluş Bey'i değerlendirebiliriz. 6. koşuyla beraber ilk altılı ganyanı sonlandıracağız. Şartlı 5 bir koşu, 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte koşulacak bu koşu. 6 numaralı Bozdağ Bey'i tabii ön plana çıkıyor. Son yapmış olduğu açık 3 grup koşuda ikincilik elde etti ve buradaki birçok rakibiyle beraber koştu o gün için. Mehmet Taşkaya ile ikinci kez bir araya geliyor. Burada ön plan çıkacaktır. Bizim işimiz kağıt para. Favori atı tek önerip gelmesini beklemeyi sevmiyorum. O yüzden bir önceki ayakta aldığım riski ki onun da ikinci, üçüncü at çıkmasını beklediğim için biraz daha cazip olacaktır. Burada 1 numaralı Silver Cloud Ferit Yardımcı ile ağır kilosuna rağmen 7. kez bir araya geliyor. 3 numaralı West Grove Mehmet Emin Doğan'la dikkat edelim. 4 numaralı Hasoğlum yine son koşusunda Bozdağ Bey'in arkasında biraz farklı olsa 3. elde etmişti ama ufaktan bir takı değişikliği var bu isimde. Şanslı olabilir. 5 numara Tatvan Bey ve 7 numaralı Kortveli Gogo yine benim burada şanslı gördüğüm isimler oldular. 6, 1, 3, 4, 5, 7 burası biraz kalabalık geçilebilir. Bütçe dahilinde. Özellikle ikinci altılar için tamamını yazabiliriz. Çünkü eğer ki tekler değerlendirilecekse iki tek denk geldiği için ikinci altılı ganyan dahilinde elimiz daha kolay aslında. Birinci altılar dahilinde de bütçe dahilinde oradan sıralamaya göre eklenebilir veya çıkartılabilir. 7. koşuyla beraber ikinci altılı ganyan devam ediyor. Şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak. 4 numaralı oğlum Recep çalışmalarındaki görüntüsü en çok hoşuma giden isimlerden oldu ki kendinden yaşça ufak isimlerle de start alacak. Bu da bir artı avantaj olabilir. Son 3 koşusunda 6.lıklara abone kalmış ama ondan önce koşmuş olduğu 4 koşunun 3'ünü kazandığını da hatırlatmak isterim. İsa Katar'la da 38. kez bir araya gelecekler. Ve bu onun için artı bir avantaj. 4 numaralı oğlum Recep benim ilk şansı vereceğim isim. 9 numaralı Baba Mercan Ekürüsü Yutan Gıdap'la beraber burada ikinci sıradan benim şans verdiğim isim oldu. 10 numaralı Bertan ilk defa Doğu illerinde start alacak. Çalışmanda çok fazla sıkılmadığını gördüm. Çok fazla sıkmadan çalışma yaptırıyorlar 10 numaralı Bertan'a. Burada bir çarp atmakta fayda var. 12 numara Ergüçlü çalışmanın da görüntüsü güzeldi. Daha sonra 2 numaralı Mustican da Mehmet Emin Doğan'la ağır kilosuna rağmen yine burada şanslı olabilecek isimlerden bir tanesi diyebilirim. 4, 9, 10, 12 ve 2 benim burada beğenimi kazanan isimler oldu. Bir yudum çay alayım.
8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak bu koşu. 6 numara Superinto ilk kez start alacak. Çalışmaları görünmüyor. Ama bülten favori vermiş. Üzerine de Ferit Yardımcı binmiş. Yani boş at olmadığı aşikar. Burada ilk sıradan şans verelim ama ilk kez koşacak ata da çok fazla güvenmek istemiyorum. 9 numara Kutup Kızı gidişat dezavantajı olduğunu düşünüyorum bu ismin ama Hüseyin Sarıdal'ın kendi ailesinin atı 8. kez bir araya gelecekler. Son iki koşusundan ikincilikle ayrılmıştı. Eğer koşu liderliğini kimse almayacak ama 1200 metre. İlla ki burada ekstra koşan isimler çıkacaktır. Bazen bu koşular daha da süratli olabiliyor. Koşu liderliği kimse almayacağı zaman tavşanlık yapmak isteyen birkaç at çıkınca koşu beklenmedik şekilde daha da süratli olabiliyor. Kutup Kızı bu şekilde bir avantaj sağlayabilir kendine. Bir çarpı da bu ismi attım ve kazanç baremini aşmasına rağmen Abdullah Çankaya ile ilk kez start alacak olan 7 numara Sarı Prenses de grubun uygunluğuyla burada değerlendirilebilir. 6, 9 ve 7 benim ön plan çıkarttığım isimler oldu. 9. ve son koşu handikap 14 dişilere ait 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum pistte koşulacak. Burada benim ikinci tek adayım var. O da son ayakta Ferit Yardımcı'ya dua etmek Allah o şekilde değerlendirdim ki son çalışmasında 850 yapması sonu 27 biraz kötü olarak gözükebilir ama kesinlikle çalışarak değil. 850 ile gelmesinden dolayı sonlarda işte herhangi bir çalışma yok, kırbaç yok, sürme yok, atı kendi haline bırakmışlar. O şekilde gidiyor. Sonunda 27 bitirmiş. Çalışarak yazdığı aldatmasın bizi, rahat bir bitirişti sonu. Sadece 850 ile gelmesinden dolayı biraz daha sonunda kötü derece çıkartmış. Ferit Yardımcı deklerisi var bugün üzerinde. Minas Street benim ikinci altlar dairinde ikinci tuttuğum tek adayıdır. Umarım başarılı oluruz. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum.